Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bir yoldan dönmek sarışınlar istiyor beni görmek. Sem, sem sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl ben hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin sanki cennet bura Sen yaz ol aşk ben hep tura Allah'ım sanki cennet bura Tesisat vurur bellingoda Boş ver boş ver bebeğim Bizi zaten çekemiyorlar Artık amcalar ilgilenmiyor Magazinciler yakalıyorlar Sem sert sanki berber Haftada 5 gün berber Bana inşallah öl derler Ölmezse hiçbir zaman ölemem Bilmiyorum hiç neredeyim 5 dakikaya her yerdeyim sen de her zaman yerdesin yanıma çirkin kızlar gelmesin.